Kavanozu çevir. Çevir kavanozu. Hah. Bantın üstünde ne yazmışım ben? Tamam işte o. Hayır, hayır, hayır. Sadece bir çay kaşığı. Sabah patatesleri haşlamıştım ben. Patates püresine bir çay kaşığı karıştır, o zaman yer. Onu da yemezse beni ara, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Sana hayranım Fikret. Annelikle cerrahlığı bir arada yürütmek çok zor. Nasıl götürüyorsun?
Götüremiyorum ki. Evde Ali şikayet ediyor. Burada asistanlarımın hepsi ayrı birer bela haline geldi. Kontrolden çıktılar ve ben onları yönetmeyi beceremez oldum.
Hiç de değil. Hepsi sana saygı duyuyorlar. Yani bazen sana kızsalar bile tek istekleri senin gibi biri olabilmek.
Aa, Fikret Hanım. Her yerde sizi aradım.
Buyurun Alev Hanım, bir şey mi oldu?
Hasan'la konuşsanız iyi olacak. Beni denetlemeye çalışıyor ve işime müdahale ediyor.
Anlaşılan çıldırma sırası Hasan'da. Tamam Alev Hanım, ben hallederim, merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
Merhabalar efendim. Hasan, gelir misin?
Hı hı.
Hayatında kaç defa kapakçık değişim işlemi gerçekleştirdin Doktor Hasan?
Hiç.
Hiç. Sence Doktor Alev kaç defa hayatında kapakçık değişim işlemi gerçekleştirmiştir Doktor Hasan?
Hocam o benim babam.
Ve o odada sen onun oğlusun. Siz asistanlar istediğiniz her şeyi yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Bu olmayacak. Ben varken artık bu olmayacak. Babana herhangi bir müdahale için kesinlikle yaklaşmayacaksın. Anlıyor musun? Kesinlikle. Asla. Ve sakın bir daha bana bunu tekrar ettirme Hasan.
Aa, merhaba.
Merhaba. Hulusi Bey nasıl? Her şey yolunda mı?
O iyi ama oğlu tam bir baş belası. Ama diğer yandan Zenan son derece becerikli olduğunu şimdiden gösterdi. Geçen gün seninle beraber çalıştığını gördüm. Onu iyi eğitmişsin.
Evet. O çok profesyoneldir.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.